Deprem felaketinin toplumda tepkiyle karşılanmasıyla futbol sahalarında protestolar geçtiğimiz haftaya damga vurmuştu. Fenerbahçe'ye hükümet istifa sözlerinden dolayı seyircisiz oynama cezasının kesilmesi büyük bir tepkiye sebep oldu. Kızılay'daki skandalların da ortaya çıkmasıyla bazı bölgelerde çeşitli grupların sokak eylemleri görülmeye başlandı. Tribünlerden yükselen protesto seslerine Cumhur İttifakı kanadından büyük tepkiler geldi. Hatta mafyatik geçmişiyle tanınan Alaattin Çakıcı dahi ses çıkararak üstü kapalı tehditkar ifadeler kullandı. Muhalefet cenahı ise bu protestolara demokratik hak olarak destek verdi. Bu dalganın büyüyerek sokak eylemlerinin artması konuşulmaya başlandı. Seçim öncesi depremin etkilerinin gerekçe gösterilerek üniversiteler için verilen online eğitim kararının ardından da bu korkunun olduğu öne sürüldü. İddialara göre hükümet depremden çok öncesinde YÖK'le görüşerek eylem hareketliliğine imkan verecek toplantıların olmaması için üniversitelere talimat verilmesini istedi. Sözcü gazetesi yazarı Sultan Uçar, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından ülke genelinde üniversitelerin kapatılmasının ardında İstanbul'da sekiz ay önce yapılan bir toplantının yattığını ileri sürdü. Bu toplantıda YÖK Başkanı Erol Özvar'ın üniversite rektörlerine, üniversitelerde hükümet aleyhine eylem ve konuşmalara meydan verecek kalabalıklar oluşmasına izin vermeyeceksiniz. Seçime yakın öğrenci kulüp çalışmalarını azaltacaksınız diyerek açık açık talimat verdiğini söyleyen Uçar, depremzedelere yurt açma gibi insani ve vicdani bir gerekçe ardına saklanıldı. Siz padişah değilsiniz, biz de tebaanız diye pankart açan üniversitelileri seçim sathı mahallinde susturmak için Türkiye'yi yıkan deprem ve yeni YÖK yasası yetmedi. Üniversiteleri toptan kapattılar dedi. Disiplin yönetmeliğinin apar topar değiştirilmesi, deprem bölgesine iki üç bin kilometre uzaktaki üniversitelerin bile eğitime kapatılması bir tesadüf mü? Hayır diyen Uçar şunları kaydetti. Bundan sekiz ay önce yirmi bir Haziran iki bin yirmi ikide Üniversiteler Arası Kurul iki yüz elli dördüncü toplantısını İstanbul Üniversitesi'nde yaptı. YÖK Başkanı Erol Özvar, dönemin Üniversiteler Arası Kurul Başkanı Profesör Doktor Ahmet Ataç, iki yüz sekiz üniversitenin rektörü dahil yükseköğretime yön veren üç yüz kişi salondaydı. YÖK Başkanı Özvar, rektörlere üniversitelerde hükümet aleyhine eylem ve konuşmalara meydan verecek kalabalıklar oluşmasına izin vermeyeceksiniz. Seçime yakın öğrenci kulüp çalışmalarını azaltacaksınız diyerek açık açık talimat verdi.
Uçar, uzaktan eğitim kararında da rektörlere kimse fikrini sormadı. Depremzedelere yurt açma gibi insani ve vicdani bir gerekçe ardına saklanıldı. Öğrenci yurdu olmayan Galatasaray Üniversitesi gibi sayısız üniversite niye kapatıldı? Üniversite öğrencileri şimdi kampüslere gidip yemek yiyip çay kahve içip hocalarıyla görüşüyor ama sınıfta yüz yüze ders yapmaları yasak. Siz padişah değilsiniz, biz de tebaanız diye pankart açan üniversitelileri seçim sathı mahallinde susturmak için Türkiye'yi yıkan deprem ve yeni YÖK yasası yetmedi, üniversiteleri toptan kapattılar görüşünü aktardı. Uçar yazısında ayrıca depremlerin üçüncü günü sekiz Şubat'ta imzalar atılıp dokuz Şubat'ta resmi gazetede yayımlanan bir kararı da dikkat çekti. Uçar, Yükseköğretim Kanunu'nda disiplin cezaları ile ilgili maddeler değiştirildi. Anayasanın eğitim öğretim alma hakkıyla ilgili kırk altıncı maddesine aykırılık içeren tartışmalı ikinci maddede yeni YÖK yasasına eklendi. Huzuru, düzeni bozma, saygısızlık, toplantıya katılma, şeref ve haysiyete tecavüz gibi muğlak ifadeler kaşla göz arasında o deprem telaşında yasalaştı. Üniversiteliler artık keyfi kararlarla okuldan uzaklaştırılıp atılabilecek. Öğrenci kulüpleri rektörden izinsiz bırakın demokratik eylemi artık şiir dinletisi bile yapamaz diye yazdı. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.